Hepinize merhabalar, mutfağıma hoş geldiniz. Bugün Muğla yöresinde yediğim, çok da beğendiğim bir zeytin tarifi vereceğim sizlere. Nasıl yapılıyor bu zeytin? Yağlı ve limonlu bir şekilde yapılıyor. Ama öncelikle zeytinlerimizi güzelce yıkadım. Şöyle bir koyup elimizde çeke, çekiç artık ne varsa keser. Onunla şöyle bir çıtlatıyoruz. Bu şekilde hafiften ezildiği zaman koyuyoruz kenara. Hepsini bu şekilde bitiriyoruz. Zeytinlerimi çekiçle ezerek e, kırdım. Şöyle göstereyim. Şu şekilde açtım. Bu yüzden bunun adı çekiçke zeytin. Şimdi e, suya koyarak tatlandırma aşamasına geçeceğiz. Zeytinlerimizi artık şöyle bir cam kavanoza ya da evinizde bulunan bir herhangi bir kavanoza aktaralım. Bütün zeytinlerimi kavanoza yerleştirdim. Şimdi içine su dolduruyorum. Evet, bu kadar suyumuz yeterli. Zeytinin acı suyu çıkacaktır. Her gün mutlaka bu suyu süzüp e, yeni bir su koymamız gerekiyor. Ta ki tatlanana kadar. Çekiçle kırdığım zeytinlerimin her gün suyunu değiştirdim. Sabah akşam değiştirdim. Çabuk tatlanmasını istediğim için. Zeytinlerim tamamen tatlandı. Şimdi artık kurma aşamasına geçiyorum. Şöyle malzemelerimi göstermek istiyorum. Bir tane limonum, lim, e, burada kaya tuzum var. E, bir su bardağı zeytinyağım var ve su koyacağım. Ölçüsüne göre ayarlayacağım. Öncelikle şöyle kabımın içine biraz şöyle tuzumdan bırakmak istiyorum. Şöyle limon bırakacağım ve zeytinlerimi biraz daha tuz ilavesi. Çok aşırı da tuz koymayın lütfen. Çünkü fazla tuzlu olduğu zaman bu sefer yiyemezsiniz. Evet, zeytinlerimi iyice doldurdum. Tekrar en üstüne tuzunu koyuyorum. Şöyle bir tane daha limon bırakıyorum. Şöyle zeytinyağımdan dökeceğim. Şimdi tuzunu ilave ediyorum. Ve artık suyunu koyalım.
Suyu üstüne çıkana kadar böyle olsun. Ve biraz en üstüne e, tekrar yağ takviyesi yapalım ki bozulma yapmasın. Evet, artık kapatabiliriz. Evinizde şöyle bir zeytin tutucu ve turşu tutucunuz varsa bunu kullanabilirsiniz üstüne çıkmaması için. Verdiğim bu tarifle zeytinin tadına doyamayacaksınız. E, bu e, garantisini verebilirim. E, bir hafta sonra tüketebilirsiniz. Şimdiden afiyetler dilerim. Kanalıma abone olmayı ve beğenmeyi unutmayın lütfen.